Zina ile karşı karşıya gelip de zinayı terk eden kişi en az on sevap alır. Bir de işlenen günahlar tıpkı sigara gibi alışkanlık doğurur. Ondan sonra da onu terk etmek o kadar kolay değildir. Allahü Teala şeyde Furkan suresinin son sayfasında bunu açıkça ifade ediyor. Yani bize düşen Cenab-ı Hakk'ın bildirdiklerini söylemektir. Fuhşa kapı açar mı açmaz mı diye biz onu, onu düşünmeyiz. Cenab-ı Hak ne demişse odur. Ama şunu kesin olarak biliyoruz ki hangi günah olursa olsun bir, iki, üçüncü kez yapıldığı zaman sigara gibi alışkanlık yapar. Sigara alışkanlarının sigarayı terk etmesi ne kadar zorsa günahı terk etmek de o kadar zordur maalesef. Dolayısıyla Cenab-ı Hak terk eden, terk edip kendisini düzeltenlere ayrıca ikramda bulunuyor. Sonra bir de her, hiç kimsenin yaşama garantisi de yok. Hiç kimsenin yaşama garantisi yok. Cenab-ı Hak'la böyle bir pazarlık olmaz haşa. Bakın burada diyor ki Allahü Teala müminleri anlatıyor. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Müminler Allah'la beraber bir başka tanrıya yalvarmazlar. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allah'ın dokunulmaz kıldığı bir canı haklı bir sebep olmadan öldürmezler. Haklı sebep işte adam öldürmedir. Savaş sırasında olan durumdur. O kadar, başka da yok. Ve la yeznun, zina da etmezler. Bak şimdi burada şirki anlattı Cenab-ı Hak. Adam öldürmeyi, zina etmeyi. Ve men yef'al zâlike yelka esâmâ, bunu yapan hayırlardan uzaklaştırılır, şerlere yaklaştırılır. İsim kelimesinin manası o. Yudâ'af lehul azâbu yevmel kıyameti, kıyamet günü onun azabı katlanır ve yahlud fihi muhana, cehennemde alçaltılmış olarak kalır. Yani cezası ebedi cehennemdir ama birinci bölümde okuduğumuz gibi eğer müttaki ise, ki öyle bir soru da soruldu, onu inşallah ya da şu anda söyleyelim. Müttaki demek kendisini koruyan demektir. En büyük takva da şirkten korumaktır. Kendisini şirkten korumaktır. Çünkü şirkten korunduğunuz zaman ebedi cehennemden kurtulma söz konusu oluyor. Ondan sonra işte cehenneme hiç gitmemekten koruyan da büyük günahlardan uzak olan insanlardır. Yani müttaki koruyan kimse demektir. Takva, vikaye o kökten geliyor.
Şimdi ondan sonra Cenab-ı Hak diyor ki "Udâ'af lehu'l azâbu yevmel kıyâmeh ve yahlud fîhî muhâne." Kıyamet günü onun, onun, onun için azap ikiye katlanır ve alçaltılmış olarak orada sürekli kalır. Cezası bu. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan. Kim tevbe eder, iman eder, salih amel işlerse, iyi iş yaparsa, iyi davranış gösterirse فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ hasenat. Allah onların günahlarını sevaba çevirir diyor. Şimdi bu tevbe etmiş, iman etmiş, iyi iş yapmış. Durumunu düzeltmiş. Bir de sırf tevbe edenler var. Yani mesela Cenab-ı Hak onun için diyor ki Estağfirullah, innemet tevbetu alallah lillezine ya'melûne su'e bi cehaletin thumme yetûbûne min karibin fe ulaike yetûbullahu aleyhim ve enet tevvâbur rahim. Şimdi Allah'ın kabul sözü vermiş olduğu tevbe kendisini tutamayarak, kendisine engel olamayarak işlenmiş olan günahın tevbesidir. Yani kişi tevbe ettiği zaman ve veleyseti tevbetu lillezine ya'melûne seyyiat, günah işleyip duran, hatta izâ hadara ahadehumul mevt, ölüm gelip çatıncaya kadar günah işleyip duranların tevbesi tevbe değildir diyor. Gâle inni tubtul an. Ben şimdi tevbe ettim der. Onun tevbesi tevbe değildir. Başka velellezîne yemûtûne ve hum kuffar, kafir olarak ölenlerin tevbesi de tevbe değil. Kafir olarak ölenin tevbesi olur mu? Olur. Ahiretten dönmek istiyorlar. Allah onları kabul etmeyecek. Şimdi bak burada sadece tevbe diyor. Ama günahı sevaba çevirmenin şartı burada salih amel işlemektir. Yani kendini düzeltmektir. Cenab-ı Hak burada böyle bildiriyor. Öyle kolay mı? Şimdi uzaktan, yani tekrar ediyorum, sigara tiryakilerini sigarayı bırakırken ne kadar sıkıntı çektiklerini görün. Dolayısıyla günaha asla yaklaşmamalı. Hele büyük günaha hiç yaklaşmamalı. Bunun şeyi, faturası çok ağır.